Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Floki Coin pozitif hareketlenme ve beklenti üzerine konuşmaya çalışacağız. Shibarium coinlerindeki önemli çatallanma iddiaları, önemli kritik pozitif iddialar da söz konusu durumda. Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyorum. Yeni açılan Telegram grubumuz açıklamalar ve yorumlar kısmında. Burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel gelişmeleri ve son dakika haberlerini sizlerle paylaşacağız. Buraya da katılabilirsiniz. Floki fiyatlarına baktığımızda %22'lik bir potansiyel ile birlikte artışa geçti ufak ufak. 4047'lere kadar 5 Aralık tarihinde ulaşsa da bir gerileme yaşamış durumda. Ancak yine potansiyelin ne kadar yüksek olduğunu burada bizlere kanıtlamış oldu ve Floki tarafından da pozitif çalışmalar, duyurular gerek Floki'nin resmi Twitter sayfasında gerek de altyapı tarafındaki haberleriyle birlikte görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere OKX borsasının Floki haberleri, diğer borsaların Floki çalışmaları da bizlerin karşısına çıkarken Floki'nin mevcut kurulumu son derece uygun bir fiyat alma noktaları olduğu düşünülüyor ve fiyat hareketleri, temel göstergeler, trendlere 4.05'lere rahat bir şekilde ulaşabileceği beklentisini bizlere sunmuş. Yani şu anda bulunduğu bu 3.0, 4.03, 4.04 bantları potansiyel alım noktası olarak karşımıza çıkmış durumda. 4.05'lere kadar rahat bir yükseliş trendi yakalayabilir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak bunun haricinde gelişmeleri ve Bitcoin üzerindeki son gelişmelerin detaylarını sizlerle birlikte bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra hızlı bir şekilde Bone'ye bakalım. Bone'de de fiyat hareketlilikleri, dalgalanmalar devam ediyor. 0.8 dolar, 0.7 dolar bandında hareketlilikler devam ediyor. Son zamanlarda potansiyel artışı yukarı yönlü hareket ederek bizleri uzun vadede ciddi oranda heyecanlandırmış durumda ki zaten potansiyel artış gücünü sizler de biliyorsunuz. Bu konudaki hareketlilikleri de sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Baktığımızda Luci Shiba'dan Shibarium yakımlarını geliştirmek ve çoklu token yakma modelini desteklemek için ilk sert çataldan geçiyor diyerekten açıklamalar gelmiş ve sert çataldan geçtiğine yönelik açıklamaları bizlerin karşısına sunmuş durumda arkadaşlar ve burada da yakım üzerine önemli hamlelerin geldiğini ve yakımın Shibarium çatalının detaylarının ve etkisini de bizlere sunduğu makaleyi paylaşmışlar. Birinci katmanı Goerli ağından Sepolia ağına taşınmasıyla birlikte ekstra olarak Kripto Basit ayrı bir raporda da dikkat ederek bizlere bunlara paylaşmış durumda. Ve ekstra olarak şunu da söyleyebiliriz. Google Bard'ın Bitcoin yarılanması ardından Shiba fiyatlarının tahmin açıklamaları bizlerin karşısına çıkıyor ve Shiba Inu'nun tahmin fiyatlarını kötümser senaryoda 4.04'ün altında kalması, orta senaryoda 4.08 ile 3.012 bandına, iyimser senaryoda da 3.02 dolarlara kadar potansiyel bir artış gerçekleştirebileceğini bizlere söylemiş durumda. Yani yukarı yönlü hareketliliklerin bizleri beklediği uzun dönemde karşımıza çıktığını da söyleyebiliriz.
Bitcoin'deki son gelişmelere bakalım hızlı bir şekilde. Bitcoin bantları bir düzeltme etkisiyle birlikte 42.500 hatta 40.000 dolarlara kadar düşmesi bekleniliyordu. Bir yatayın ardından bir gerileme gerçekleşti bu sabah saatleriyle birlikte ve bu sabah saatlerinde 42.000'lere kadar bir yenileme geldi. Altcoin'ler de biraz bu konuda negatifliğe hakim olmuş durumda, negatif etkiyi yakalamış durumda diyebiliriz. Bu Bitcoin düzeltmesi geldiği takdirde altcoin'lerde bir negatif etki bırakacaktır elbette. Ancak yukarı yönlü hareket ve desteğin geldiği takdirde de yine bizler için bir yükseliş beklentisi var. Özellikle SEC Spot Bitcoin ETF yönünde de önemli açıklamalar geliyor. Bunları da sonraki videolarda sizlere sunmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup videoya destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuz bulunuyor. Buraya da katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Belirli bir sayıya ulaştıktan sonra da burada sizlerle birlikte güncel duyuruları paylaşacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.